Bana iyi şeyler söyle, ölmezsin. Sinem Sal. Hayatta kalmanın bir yolunu bulduğumuzda hayattan vazgeçmiştik. Laf olsun diye değil, ciddi ciddi sahi sahi. Babamızı çim adam gibi yerin dibine sokmuşlardı. Bence biraz komikti. Geriye kalan insanlar ağladığı için biraz da değildi. Bayramlarda onu sulamaya gidiyorduk. İnsanın ölünce çiçek açması tuhaftı. Yaşarken açması daha da tuhaftı. O yüzden buna şaşırmaktan hemen vazgeçmiştik. Yazın ortasıydı ve dünyada canı en çok sıkılan insan bendim. Bunu nereden mi çıkardım? Elimde duran süpürgenin hortumundan. Salonun tül perdesinin arkasına gizlenmiştim ve hortumun bir ucunu pencereden aşağı sarkıtmıştım. Beşinci katta oturuyorduk. Karayollarının hemen dibinde. Hortumun diğer ucunu ağzıma dayayıp "Overlockçu geldi, simit, ayakkabıcı geldi, süt" diye bağırdım sırayla. Kimse cama çıkmamıştı. İnsanların başka bir şeye ihtiyacı olmalıydı. Elime geçen ilk kitabı alıp mahalleye okumaya başladım. Ev halkı benim radyoculukla geçinmemden mutluydu. Sonunda tüm yazım perdenin arkasında hortum ağzımda oturmamla geçecek gibi görünüyordu. O gün hikayemin en güzel yerindeydim. Bütün mahallede sessizlik vardı. Sanırım pazar sabahıydı. Mahalleye yaptığım canlı yayın sanki her zamankinden daha çok duyuluyordu. Annem geldi. On dakika ver şu hortumu evi süpüreyim dedi. Cümlem yarıda kaldı. Annem hortumu alıp makineye geçirdi. Pencere açıktı. Makinenin sesi mahalleye dağılıyordu. Bir kişi bile çıkıp kesin şu sesi artık dememişti. Bir tek buna şaşırmıştım.